Fransız fovist ressam Henri Matisse 1869'da Le Coteau-Cambrésins'de doğdu. 1887'de hukuk öğrenimi için Paris'e gitti. İlk olarak 1889 yılında resim yapmaya başladı. Cenneti keşfettiğini düşünerek bir sanatçı olmaya karar verdi. Başlangıçta geleneksel bir tarzda yaşamadan keçiler ve peyzaj çalıştı. 1896 ve 1897'de Brita kıyısında Bella Adası'nda yaşayan Avustralya ressam Johnny Peter Russell'ı ziyaret etti. Russell onu Empresyon ve Van Gogh'un eserleriyle tanıştırdı. Bu tanışma Matisse tarzının tamamen değişmesine yol açtı. 1898 yılında Camille Pissarro'nun tavsiye ile Rouault'un resimlerini incelemek için Londra'ya gitti.